Safeviler ismini Safiyettin Erdebili'den alıyor. Kendisi tarikatın kurucu ismi, yani ailenin daha doğrusu kurucu ismi hüviyetinde bir şahıs. Tabii kendisi 1252 yılında Erdebil'de dünyaya geliyor. Tabii Safavileri ve Safaviye tarikatını anlamadan önce özellikle o dönem İran'ın içerisinde bulunduğu dönemi kısmen anlamak gerektiğine inanıyorum. Zira bir tarikatken daha sonrasında bir devletleşen bir yapı ancak içinde bulunan bu coğrafyayı anlamakla kısmen de mümkün olabilir. Dilerseniz biraz daha geriden alarak oradan başlayalım.
Tabii tabii.
Cengiz Han öldüğünde 1227 yılında gerisinde yani tek bir merkezden yönetilmeyecek kadar büyük bir imparatorluk bırakmıştı. Böyle bir devlet bırakmıştı. Hakim olduğu topraklar inanılmaz derecede büyüktü. Ve ölümünden sonra tabii bu gerek otorite boşluğu gerekse de merkezi hükümetin yetememesi sebebiyle kimi farklı devletlerin, hanlıkların kurulmasına sebep oldu. Mesela Cengiz Han'ın malumunuzdur en büyük oğlu olması lazım Cuci. Cuci'nin oğlu Batu Altın Orda hanlığını kuruyor. Destek Kıpçak taraflarında. Diğer oğlu mesela Gök Orda devletini kuruyor Harizm taraflarında. Cengiz Han'ın mesela diğer oğlu Çağatay, bu Mavera Öneri özellikle Türklerin yaşadığı bölgede Çağatay Hanlığı'nı kuruyor.
Evet.
Ve tabii daha sonrasında kimi taht kavgaları yaşanıyor Moğol İmparatorluğu'nda. Mengü tahta oturduğunda bilindiği gibi Kubilay'ı Çin'e gönderiyor ve Kubilay tabii Çin'de çok büyük fetih hareketleri yapıyor. Mevcut hanedanı yıkıyor ve Yuan hanedanını kuruyor. Aynı zamanda Moğol Kurultayı, Karakurum'daki Moğol Kurultayı da Hülago'yu işte bu bulunduğumuz Anadolu, Irak, Suriye, Filistin bu Orta Doğu coğrafyasına her ne kadar yani Moğol otoritesi burada sağlanmış olsa da tabii kimi zaaflar var. Burada kesin olarak bir Moğol otoritesini sağlamak maksadıyla 1251 yılında Hülago'ya da bu bölge veriliyor. Hülago tabi malumunuz olduğu üzere 1256 yılında daha önce Selçukluların deneyip de alamadıkları Alamut Kalesi'ni alıyor.
Evet.
Ve 1256 yılı aslında Hülagu'nun kurmuş olduğu İlhanlı Devleti'nde kurulduğu tarih oluyor. İlhan, yani il bugün Türkçe'de de kullandığımız işte bölge hükümdarı manasında. 1250 yılı bu devletin kurulduğu yıl, bakın 1252 yılı Şeyh Safiyettin Erdebili'nin doğduğu yıl. Yani dünyaya gözünü açtığı o coğrafya, yani İlhan hakimiyetinde bir coğrafya aslında. Aynı Hülagu 1258 yılında işte Bağdat'ı işgal ediyor. Orada kıyımlar yapıyor. Daha sonrasında işte Mengü'nün ölmesinin akabinde işte Moğol İmparatorluğu'nun kim olacağı konusundaki kimi işte mücadelelerde Hülagu Karakurum'a gitmek durumunda kalıyor. Buraya atadığı Noyan'da tabi harekata devam ettiriyor. Yani Moğol ilerleyişi devam ediyor. Fakat 1260 yılında aynı Calut'ta bilindiği gibi yenilgiye uğruyor ve bu şekilde Moğolların daha fazla ilerlemesi engellenmiş oluyor ve Hülagu tarafından kurulan bu İlhanlı Devleti aslında merkezi İran olmak üzere tabi Anadolu'nun da büyük bir kısmını burası kapsıyor. Bu şekilde devlet bir noktada sıkışmış oluyor ve daha da ilerleme imkanı bulunmuyor. Zaten Hülagu'nun ölümünün ardından Abaka tahta oturuyor. Abaka her ne kadar İslamiyet'e karşı yani reaksiyoner bir tavır takınmış olsa da ondan sonra gelen Tekinder Ahmet ismini alarak Müslüman oluyor ve ondan sonra da zaten İlhanlar bu bölgede bir nevi İslamiyet'in potasında eriyorlar. Fakat tabii burada bir şerh düşmek lazım. Çünkü İran coğrafyası aslında çok da bildiğimiz gibi homojen bir yapıya sahip bir yer değil. Burası yani Abbasiler zamanından itibaren hatta daha da öncesine uzanarak mesela Babek isyanı vardı, öyle değil mi? Yani burası sanki merkezi Sünni otoriteye karşı bir nevi muhalif hareketin kalesi mevkiinde bir yer olmuş durumda. Özellikle Taberistan bölgesi mesela. Tabii coğrafya da buna imkan tanıyor. Mesela Alamut'a gidenler görmüşlerdir muhtemelen. Yani bu bölge hakikaten yani muhalif herhangi bir hareketin beslenebilmesi, orada fikirlerini devam ettirebilmesi için son derece aslında uygun imkanlar sağlıyor diyebiliriz. Yine bu coğrafyada mesela İlhanlı Devleti tabii ilerleyen süreçte mesela 1304 yılında tahta oturan Olcayto İlhanlı Müslüman ama Şiiliği mesela kabul ediyor. Yani bir devlet mezhebi haline getiriyor. Tabii daha sonrasında gelen Ebu Said Bahadır tekrar Sünniliğe çeviriyor. Yani bu şekilde İran'ın bu kaotik yapısından kaynaklı olsa gerek bu şekilde böyle bir yani kaypak bir zemin olduğunu ifade etmek gerekiyor.
Yani tabii biraz anakronizme düşmeden söylemeye dikkat etmeye çalışayım. Yani Safevilerin daha sonraki Şiileşmelerine aslında müsait bir tarihi zemin var diyebiliriz, öyle değil mi?
Ben de şahsen aynı kanaatteyim. Zira yani tabii Şeyh Cüneyd'le alakalı çok fazla detaylı malumatımız yok. Fakat kendisinin Şii olduğunu biliyoruz. Fakat Şii çıktığı yer Sünni bir tarikat. Yani
Evet, tam o zaman takdim tehir yapmadan bu suale geçelim o zaman. Bir tarikat olarak Safiyettin Erbili'nin ne kadar bilgimiz vardır? Bu tarikatın temel kabullerine, öğretisine, inanış tarzına, varsa ritüellerine dair ve akabinde devletleşmeye doğru giden süreçte ilk olarak tarikat ahvalini, serencamını sizden dinlemek isteriz.
Şeyh Safiyettin Erdebili, Şeyh Safi kısaca ifade etmek gerekirse 1252 yılında az önce ifade ettiğimiz gibi yani kuvvetle muhtemel 1252 yılında dünyaya geldiği, Erdebil'de dünyaya geldiği biliniyor. Ve tabii ilk eğitimini aldıktan sonra Gilan bölgesi. Gilan bölgesi bugün Hazar Denizi'nin güney kısmında Abdülkadir Geylani deriz yani.
Evet.
Abdülkadir Geylani de aynı bölgedendir. Bugün de modern İran'ın eyaletlerinden bir tanesini oluşturan bir yerdir burası. Hemen Hazar Denizi'nin güney kısmında kalan bir bölge burası. Burada İbrahim Zahidi Gilani'ye intisap ediyor. İbrahim Zahidi Gilani Sühreverdiye tarikatının Zahidiye kolu olarak bilinen ekolünde aynı zamanda temsilcisi bir isim. Şeyh Safi tabii kendisinden burada seyri sülûkünü tamamlıyor ve kendisi şeyhi tarafından Erdebil'e bir tekke kurmak üzere vazifelendiriliyor ve irşat faaliyetlerine orada devam ediyor Şeyh Safi. Tabii Şeyh Safi'nin yani Sünni olduğu konusunda her ne kadar bugün mevcut İran'da kimi tartışmalar olsa da yani bununla alakalı özellikle dönemin kaynakları da Sünni ve Şafii olduğuna dair önemli tabii deliller serdediyorlar. Zaten bölgede Şafiilik çok kuvvetli. Nail Okuyucu hocamız vardır. Kendisi Şafiliğin Teşekkül Süreci ismiyle bir doktora çalışması yaptı. Çok kıymetli bir tezdir. O ifade ettiği üzere yani Hicri 3. asırdan itibaren çok kuvvetli bir Şafii dalgası aslında var. Özellikle Horasan bölgesinde olmak üzere ve tabii Selçuklu unsuru da var yani nihayetinde. Nizami okulları yani Şafiliği aslında merkez alarak bir eğitim sürdürüyor.
Evet.
Ve bu şekilde onun da yani Erdebil halkının aslında Şafii olması çok da aslında şaşılacak bir durum olmayacaktır bu bakımdan. Dediğimiz gibi yani modern İran'da bu konular tartışılıyor. Bununla alakalı mesela aslında Şii olduğu ifade ediliyor. Fakat Abdülhüseyin Zerrin Kub isimli modern bir İran tarihçisi 99 yılında vefat etmişti. Bu konuda kat'i olarak yani aslında Şeyh Safi'nin bir Sünni Şafii olduğunu ifade etmiştir kendisi. Aynı zamanda mesela dönemin kaynaklarından bahsettik ya, mesela Hamdullah el-Müstevfi vardır. Bunun Nüsretül Kulub isimli kozmografiye dair bir eseri vardır ve burada şeyde vardır.
Evet.
Süleymaniye Kütüphanesi'nden görme imkanım oldu. Ayasofya koleksiyonunda olması lazım yanılmıyorsam. Ve burada mesela Erdebil hakkında bilgi verirken Erdebil halkının Sünni ve Şafii olduğunu ve Şeyh Safi'ye müntesipli olduğundan mesela bahsediyor. Yani bölgede tabii Şeyh Safiyyüddin'in çok büyük bir tesir sahibi, büyük bir nüfuzu var. Hatta daha bu dönemde Anadolu'ya giden halifelerin varlığından bahsediliyor ki daha sonra Şeyh Cüneyt Anadolu'ya kaçtığında buradaki bu mürit potansiyelini kullanacaktır. Yani bu şekilde bir kendisine zemin hazırlanmış oluyor. Bu şekilde Şeyh Safi'nin tabii kendisine göre kimi tasavvufi ritüellerinden de bahsediliyor. Özellikle Şeyh İbrahim Zahidi Gilani'nin işte 1001 esmanın 12 esmaya indirilerek bu şekilde seyri sülûkün tamamlandığına dair
Hı hı.
bu ekolün başlatıcısı olduğu ifade ediliyor. İşte Şeyh Safi'nin de bunu devam ettirdi ve çeşitli şekillerde kimi virtler, zikirler aslında klasik manada bir tasavvuf okulundan çok da farklı olmayan öğretilerin burada mevcut olduğunu bizler görebiliyoruz.
Evet.
Tabii kendisi vefat ettikten sonra da hareket bir hal aslında büyümüş oluyor. Öyle ki kendisinden sonra yerine geçen oğlu Şeyh Sadreddin Musa geliyor kendisinden sonra ki 60 yıllık bir şeyhlik dönemi var. Ve bu arada yani tabii belki klasik dönemde pek çok örneğini görmek mümkün ama Şeyh Safi'den sonra bundan sonra artık sürekli aileden devam ediyor. Yani aslında tabii babadan oğula geçiş sürekli başlıyor.
Bir babadan oğula geçiş gibi.
Sadece Şeyh İbrahim yani Hacı Ali'nin oğlu Şeyh İbrahim öldükten sonra oğlu değil, oğlu Şeyh Cüneyt değil, kardeşi Şeyh Cafer geçiyor.
Hı.
Sadece ama aileden dışarı çıkmıyor tabii yani. Bu şeyhlik saltanatı olarak ifade edebilirsek, eğer böyle bir ifade kullanabilirsek bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Şeyh Sadrettin Musa'dan da kısaca bahsetmek lazım. Çünkü onun özellikle onun dönemi, yani Safavi tarikatının özellikle müesses bir hale geldiği dönem. Mesela bu dönemde İbn Bezzaz'a yine aynı şekilde Süleymaniye Kütüphanesi'nde yazması vardır. Safvetü's Safa isimli bir eser yazdırıyor ve bu şekilde yani bir nevi bir adeta tarikatın kurucu ismi oluyor. Çok daha müesseseleşiyor. Aynı zamanda hacca gidiyor ve hacca gittiğinde kendisinin de işte seyitlik iddiaları var tabii. Bunu kısmen delillendirmeye çalışıyor ve kendisini işte 12 imamdan Musa Kazım'a dayandığına dair işte kim yerlerden, mercilerden onaylar alıyor. Çok enteresandır tabii bu seyitlik mevzu 16. yüzyılda Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasındaki o mücadelede Anadolu'da mesela propaganda olarak kullanılıyor. Ve bununla alakalı yine Süleymaniye Kütüphanesi'nde görme imkanım olan Fetavai Kemal Paşazade Derhakka Kızılbaş isimli bir risalesi vardır Kemal Paşazade'nin. Ve orada bu soruya cevap veriyor aslında bir nevi. Yani işte bu Kızılbaş ehlinin işte Ehli Beyt'ten olma ihtimali var mıdır tarzında el cevap diyor. Yani yaptıkları böylesine kötü faaliyetler bunların işte bu ali soydan gelmediklerinin en büyük delilidir tarzında başlayan uzun bir cevap tabii veriyor orada.
Hı.
Bakın çok enteresandır. 12 İmam'dan Musa Kazım'a bağlıyor mesela ve hareket hala Sünni diyoruz ama kırıntıları aslında yani anlamaya aslında bu dönemde başlıyoruz diyebiliriz. Çünkü o bulunulan coğrafya aslında yani İran tabii çok homojen bir yapıya sahip değil, o dönemde de sahip değil. Ve İlhanlı unsuru var mesela, yani Olcaytu mesela az önce bahsettik. Onun özellikle hükümdarlığı döneminde kimi tavizler verilmesi durumu oluyor illaki. Ve bu şekilde hareket devam ediyor. Sonrasını isterseniz Şeyh Cüneyd'e kadar tamamlayayım dilerseniz.
Tabii tabii.
Şeyh Sadrüddin Musa'nın 60 yıllık bir şeyhlik döneminin ardından yerine oğlu geliyor. Hacı Ali olarak bilinen Alaaddin Erdebili olarak da kaynaklara geçen bir isim bu. Tabi bu dönemde gerek babasının döneminde yani tarikat hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Hani az önce bahsettik ya 1258 yılındaki Moğol istilası, evet. Tabi onun İslam dünyasına getirdiği çok büyük bir yıkım olmuştu. Ve bu yüzyıl özellikle mesela 13. yüzyıl, 14. yüzyıl bu dönem yani kimi tarikatların kurucu isimlerinin çıktığı veya kurucu isimlerden sonra gelen özellikle herhangi bir Sufi hareketi ihya eden insanların çıktığı dönem olma özelliğine sahip bir dönem. Anadolu coğrafyasında özellikle mesela çok sayıda Sufi'nin faaliyet yaptığını görüyoruz. Ya ben bunu şahsen şuna bağlıyorum. Yani tabii 1258 yılında çok büyük bir yıkım meydana gelmiş ve Abbasi hilafeti yıkılmış. İslam dünyası ciddi manada paramparça olmuş ve bundan tabii daha da önce mesela yani Köse Dağı Savaşı'nda malumunuz olduğu üzere yani Selçuklar mesela vergiye bağlanmışlar. O şekilde yani İslam dünyası sadece bu bölgede de değil. Yani az önce bahsettiğimiz gibi Mavera Ünnehir'den uzanıp Deşti Kıpçak'a kadar Harizm bölgesinden çok enteresan bir biçimde 13. yüzyılda inanılmaz bir Moğol kasırgası var ve bitmiş değil yani 14. yüzyılda bir de bunun Timur kasırgası olacak. Bundan ileride bahsederiz. Yani işte bu <clears throat> 13. ve 14. yüzyıllarda böylesine Sufi hareketlerin <clears throat> yani Sufi hareketlerin kendilerine böylesine çalışma sahası bulmalarının sebebini ben bu Bağdat'ta özellikle İslam dünyası, bu İslam hilafetinin yıkılması sebebiyle oluşan o yıkıma biraz da bağlıyorum. Zira aslında yani siyaset ile Diyanet arasında aslında bir irtibatın olduğu da yani bu örnek üzerinden belki izah edilebilir.
Evet.
Yani çünkü mesela 1272 yılında İmam Nevevi Hazretleri mesela Riyazu Salihin'i kaleme alıyor ve bu eseri kaleme almasının sebebi olarak da yani Moğol istilası neticesinde işte insanların dinden uzaklaşması tarzında. Yani çünkü merkezi hani otorite yıkılmış ve bunların eğitim kurumları yıkılmış. İnsanlar nihayetinde yani zalillah fil ard diyoruz ya, aslında bu bakımdan çok son derece mantıklı oluyor aslında bu cihetten.
Evet.
Bu bakımdan işte Anadolu coğrafyasının özellikle Safevilik son derece kendisine diğer başka tarikatlar gibi, diğer başka sufi hareketler gibi kendisine verimli bir çalışma sahası buluyor. Zira insanların buna ihtiyacı olduğu aslında bir yerde de anlaşılıyor. Yani bunu ben kısmen de hani Cumhuriyet'in kurulması, Osmanlı Hilafeti, Osmanlı yıkılmasından sonra gelen o insanların başıboş kalıp da hani yine Sufi hareketlere mesela özellikle teveccüh göstermelerinde bir bağlantı kuruyorum. İbn Haldun'un güzel bir sözü vardır. Her yerde de kullanırım yani. Pek çok defa kullandım. Bağışlayın lütfen. El mâzi eşbehu bil âti minel mâi bil mâ. Yani suyun suya benzerinden daha fazla tarih gelecek ve şimdiki zamana benzer tarzında çok güzel bir tespiti vardır. Mukaddemenin birinci kitabında geçer.
Evet.
Bu bakımdan baktığımızda yani aslında benzer şeyler görmek mümkün. Ondan dolayı diyorum yani Safevi örneğini iyi anlamak aslında benzer yaşanabilecek problemleri belki bertaraf etmek için bizlere aslında ihtiyaç duyacağımız donelere verecektir.
Evet.
İşte Hacı Ali döneminde Şeyh Sadrüddin Musa'dan sonra yerine oturan Şeyh Hacı Ali döneminde tabi dönemin en önemli olayı Timur malumunuzdur. Yani 14. yüzyılda tabi geliniyor. Ve bu yüzyılda da belki kısmen de Timur'dan bahsetmek gerekiyor. Az önce bahsettiğimiz Çağatay Hanlığı'nın bulunduğu topraklara tabi Timur çıkıyor ve 1370 yılından itibaren özellikle gözünü bu coğrafyaya dikiyor Timur.
Evet.
Ve İran coğrafyasını mesela tabi İlhanlar bu dönemde yıkılmış ve İlhanların o coğrafyada çok sayıda devlet kurulmuş. Yani bu bile aslında oranın ne kadar kaotik bir yapıya sahip olduğunu göstermesi bakımından önemli bir örnek. Yani yaklaşık 20 kadar devletten bahsediliyor. Yani Tongalar var, Kertler var, Celayirliler var, Karakoyunlar var. Tabii çok sayıda devlet var. Ve Timur stratejisi dahilinde bu devletlerin çoğunu ortadan kaldırıyor. Kimileriyle tabii mesela Celayirliler, tabii daha sonrasında Osmanlılarla savaş sebebi olacak olan Celayirliler, tabii yani savaş sebebi değil, savaş bahanesi demek daha doğru olur. Zira yani Timur'la Osmanlı'nın karşılaşması zaten kaçınılmazdır yani o döneme baktığımız zaman da.
Evet.
Bu şekilde ve 1402 yılında işte Ankara Savaşı ile neticelenen bir tarihi vetire vardır.
Evet.
Buraya tabii çok girmek belki doğru olmaz ama Ankara Savaşı'ndan dönerken Timur'un Hacı Ali'yi de ziyaret ettiği ifade ediliyor.
Hmm.
Ve aslında ziyaret etmesinin sebebinin de tabii Hacı Ali'nin o dönemde çok yani inanılmaz büyük bir mürit ordusu var. Yani buna böyle demek lazım belki de. Zira kendisi için yani Timur'un hakim olduğu bu topraklarda acaba ileri, hani diyoruz ya tarih şuru, yani o gözle bakıyor yani Timur da muhtemelen.
Evet.
Yani ileride acaba kendisi için bir problem olabilir mi, olamaz mı tarzında gidip yani aslında bir yerinde teftiş etme maksadı güttüğü de ifade ediliyor Timur'un. Ve gittikten sonra böyle bir Hacı Ali'nin böyle bir kanaatte olmadığına hükmediyor. Kendisine hürmet gösteriyor. İfade edildiği kadarıyla her ne kadar buna Faruk Sümer karşı olsa da kimi araştırmacılar da karşı aynı şekilde buna. Yani Hacı Ali'nin Ankara Savaşı neticesinde beraberinde Timur'un götürdüğü Semerkand'da kimi Osmanlı askerlerini affetmesini rica ettiği yönelik bir kimi iddialar vardır. 30 bin kadar Osmanlı askerinden bahsedilir. Rivayete göre işte Hacı Ali Timur'dan bunların serbest bırakılmasını rica eder. Timur da bunları serbest bırakır ve bu 30 bin kişi de şeyhe bir minnet göstergesi olarak Safevi olurlar ve daha sonraki ilerleyen süreçte de yani tarikatın bir Şii devlet yapısı haline geldiği dönemde de bunlar Anadolu coğrafyasında, bu askerler Anadolu coğrafyasında özellikle Osmanlı'ya zor zamanların yaşanmasına aslında sebep olan kişiler olduğu yönünde bir iddialar vardır yani bu şekilde.
Aslında bu yanlış biliyorsam düzeltirsiniz. Kaynaklarda olan bir rivayet fakat günümüz araştırmacıları tarafından, bazı araştırmacılar tarafından tenkide tabi tutulan rivayet diye biliyorum. Yani aslında devrin kaynaklarında bu rivayetin olduğu bir hakikat, öyle değil mi?
Evet, evet, evet. Ya Timur'la alakalı mesela tabii Şahruh'un mesela Hacı Ali'yi ziyaret etti. Yani Safevi dergahın orada orası kesin.
Hmm.
Bunu mesela kesin de tabii modern zamanlarda bu şekilde tartışmalar mevcut olduğu ifade ediliyor. Fakat kuvvetle muhtemelen Timur orada bulunmuştur denilebilir.
Evet.
Hacı Ali'nin işte en bariz döneminde yaşanan vakası bu. Timur'un kendisini ziyaret etmesi. Tabii çok enteresandır. Yani Hacı Ali döneminde mesela yani Türk toplumunun çok yakından tanıdığı, yani tarikatın o dönemde nereye geldiğini göstermesi bakımından ifade etmek gerekirse mesela Somuncu Baba Hacı Ali'nin Anadolu coğrafyasındaki halifesidir.
Hmm.
Somuncu Baba kimdir? Hacı Bayram-ı Veli'nin, yani Anadolu coğrafyasında belki de bütün sufi unsurlarda bir şekilde katkısı, mayası olan ismin şeyhidir aynı şekilde kendisi.
Evet.
Fakat tabii yani Bayramiler hani tabii aynı şekilde mesela bunların tarikat silsilelerinde bir şekilde Safevi ile bağlantı noktaları da var. Tabii ama yani devlet
Bu devirde tarikat daha Safevi tarikatı daha genel manasıyla Sünni değil mi?
tabii. Tabii kesinlikle Sünni. Kesinlikle Sünni. Hala yani Sühreverdiye'nin bir kolu olarak devam ediyor. Yani bundan dolayı mesela İlhanlar döneminde tabii Timurlar tarafından yani sayılan bir tekke olmasından başka Osmanlılar tarafından da aynı şekilde yani hürmet edilen bir tekke olma özelliğine sahip. Mesela Fatih dönemine kadar Çera Akçesi gönderiliyor Erdebil tekkesine. Tabii bu tekkede aynı zamanda Şeyh Safettin Erdebili, burası bir külliye hüviyetinde. Bugün Erdebil'de kesinlikle gidip görülmesini tavsiye ederim. Şeyh Safiye döneminde <clears throat> işte temeli atılmış. Daha sonra Sadrettin Musa zamanında işte o meşhur Şeyh Safiye'nin türbesi yapılıyor ki Şah İsmail de hemen onun yanında yatar. Hemen aynı hemen yakındaki sandukadadır. O şekilde tabii saygı gören, yani hürmet edilen bir yer olma özelliğine sahip. Bu dönemde Sünni. Fakat Fatih döneminde bu çera akçesi kesiliyor. Zira tarikat olmaktan yani çıktığına dair kimi emareler gösteriyor. Tabii bu emareler aslında çok erken dönemlerde de kendisini belli ediyor. Yani az önce bahsettik mesela Sadrettin
Yani emarelerden kastımız tam olarak nedir?
yani kimi işaretler var mesela. Yani acaba Sünni mi Şii mi tarzında. Yani bir kişi mesela kalkıp da zaten yani Şeyh Safi'nin veya Şeyh Sadrettin Musa'nın Şii olduklarını kullananlar, daha yeni bir İranlı bir araştırmacıyla görüştüm yani. O da mesela aynı benzer şeyleri söylüyor. Yani ne var mesela? Şeyh Sadrettin Musa'nın mesela işte hacca gittiği zaman soyunu 12 imamda Musa Kazım'a dayandırma ihtiyacı mesela. Bu çabası, bu gayreti var mesela. Sonrasında mesela 12 imama işte bir nevi ağıt olması bakımından mesela Hacı Ali'nin siyahlar giymesi var. Kimi devlet adamlarıyla mesela giriştikleri münasebette verdikleri kimi tavizler var. Mesela bunların tamamı aslında Safevilerin baştan itibaren Şii bir tarikat olduğunu işte savunanların kullandığı iddialar bunlar tamamıyla. Evet. Fakat tabii hakikat bu şekilde değil. Yani Dediğimiz gibi yani kuvvet,
Yani Alevi meşrep tarikatlarda biraz daha diğer tarikatlara göre bu tip hassasiyetler olabiliyor.
evet, evet.
Belki buraya hamledilebilir.
Evet. Evet. Ve kuvvetle muhtemelde bu tarz yani özellikle Anadolu coğrafyasındaki kimi Sünni, tabii bu belki çok büyük bir iddia olacaktır ama kimi Sünni tarikatların bu şekil Alevi meşrep, kimi tandanslarının bulunması yani kuvvetle muhtemel bu Safevi dönemine kadar uzanan bir unsur olduğunda ifade etmek gerekiyor. En azından bu şekilde iddiaların olduğunda söylemek gerekiyor.
Eyvallah.
Tabii Hacı Ali döneminde böyle halifelerin tabii tarikat hala büyümeye devam ediyor. Çok ciddi manada büyüyor. Tabii kendisinden sonra gelen Şeyh İbrahim vardır. Kendisinin oğludur. Fakat hem şeyhlik döneminin kısa olması hem de yani döneminde çok da tabii tarikat hala büyüyor olmakla birlikte çok da bariz bir vakanın meydana gelmemesi döneminde çok da açıkçası önemli kılmıyor. İşte yani tarikattan devlete geçmeye kırılma noktası da Şeyh İbrahim'in ölmesinin ardından Şeyh İbrahim'in oğlu olan Şeyh Cüneyd'in değil de kardeşi olan Şeyh Cafer'in posta oturmasından sonra başlıyor.